Ben Trabzon temsilcisi Gülşah Kaya. Bu harika doğa eşliğinde Trabzon ilinin Şirin ilçesi Maçka'ya bağlı ve yaşayan efsaneleriyle ünlü olan Soldoy Köyü yeni adıyla Sevinç Köyü'nden sizlere sesleniyoruz. Geleneğine önem veren ve bu işi tüm dünyada herkese duyurmayı, herkese eğitmeyi amaçlayan bir insan. Ve yanımızda horon eğitmeni Sayın Aclan Genç var. Acaba Trabzon'da horonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla horon tek kısa anlatımıyla köy insanının coşkusunu ifade ettiği, ruhunu çok iyi yansıtabildiği bir dans. Muhteşem bir dans. Kısaca özeti bu. Bu yörede Maçka ilçesinin Sevinç Köyü, eski adıyla Soldoy, bu işin menbaı. Biz de onlardan birileriyiz. Atalarımız, ondan sonraki kuşak ve biz devam edip gidiyoruz. Kadınımızdan gencimize hepimiz bu kültürü gerçekten layıkıyla yapmaya çalışan bir neslin devamıyız. Bu coşku bitmiyor. Bildiğiniz gibi bizim Karadeniz Yayla Şenliklerimiz var. Bu nedenle buradayız. Bunu coşkuyla kutlamak için gelecek kuşaklara çok güzel bir şekilde aktarabilmek için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Siz de katkıda bulunuyorsunuz. Maçka, Sevinç, diğer adıyla Soldoy Köyü halkı adına, köy adına size teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu insanlarımız Karadeniz'de olmamasına rağmen bu kültüre emek veren bazı insanlarımız var. Ev hanımlarına horon eğittiriyoruz. Bunu seve seve yapıyorlar. Yaz tatillerini kesip horon oynayabilmek için bu yağmurlu havada Soldoy'a, yani Trabzon'a, daha doğrusu Karadeniz'e geliyorlar. Umarım bir mani olmazsa inşallah onu da coşkuyla kutlarız. Onlara da buradan hepimiz müteşekkiriz ki şunun için bizim geleceğe aktarma yolunda bize öncülük ettikleri için. Onun dışında söyleyebileceğim çok daha şey var. Tabii birinci kuşak atalarımız diye adlandırdığımız, bizim hatırladığımız kişiler Atatürk'e gösteri sunuyorlardı. Ondan sonraki kuşak Kemal Genç, Babam Ali Genç, iyi bilenlerin yanında oynasınlar, rica etsinler, biraz zaman ayırsınlar. Bu işi gelecek kuşaklara sağlıklı olduğu değerleriyle aktarmaya çalışalım.
Girebilirsin oyuna, tamam abi. Baba geniş böyle istediğin gibi ayakla rahat.
Ya bunu kimse çekmiyor ha.
Dur, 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 dur. Ulan gel, gel. Day, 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 day. Yerden ayakta. Au! Gel atla gel.
Çimeniyenden doymadım sevduğumden, yer doyayım yağmurdan ben de doyayım senden, yer yağmurdan doyayım ben de doyayım senden, olayım kara koyun yaylayım kabina, ince uzun olayım ince uzun boyuna, dolanayım eminem ince uzun, oh hoppa hoppa hoppa.
Ah karabdal karabdal da ne zaman geleceksin, ne zaman? Hasta oldum Fadime.
Da güzelim güzelim, nereye gidiyorsun da güzelim güzelim? İki günlük dünyada ne yere gezelim? İki günlük dünyada ne yere gezelim? Ne arardın kıçıvaz kamenaya çalıya? Ne arardın kıçıvaz kamenaya çalıya? Az açık konuşma lan gitti annem valiya. Az açık konuşma lan gitti annem valiya. Nereye gidiyorsun ya güzelim güzelim? Bizi ayıracaklar konuşu da pezelim. Bizi ayıracaklar konuşu da pezelim. Akülgen ağaçları meyve vermeysiniz. Akülgen ağaçları meyve vermeysiniz. Geçti mi buradan yavrum bana demeysiniz. Geçti mi buradan yavrum bana demeysiniz.